Ah, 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 ah. Ay geliyorum, geliyorum. Ay, ay, ay. Ay kızım, ay oğlum. Ay kızım, ay oğlum. Ay, ay, ay yavrum, yavrum benim, yavrum. Ay yavrum benim.
Annem, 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 annem.
Ay, oy 40 kilo doğurdum ben bunu. Gel yavrum, gel, gel.
<laughs> Anneciğim iyiyiz vallahi işte ne olsun bizde de.
Ha, nasılsın?
Çetin nerede ya?
Ya.
Ha, sizi çok yormadı inşallah o.
Yok canım, hiç yorar mı? <laughs> Hiç yormadı. İçeride dedesiyle oynuyor. Çağırayım mı yavrum? Tabii. İbrahim, gel çocuklar geldi, gel.
Çetin oğlum, anne baba geldi. Gel bakayım buraya. Gel.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ya gitme.
Tamam.
Dur. Hayır. Hayır. Ya gitme. Hayır.
Oğlum, oğlum.
Burada duracağım.
Oğlum ne yapıyorsun? Bıraksana dedim. Oğlum bıraksana dedenin ayağını ya.
Yapışmış dede.
Tamam o.
Oğlum ayıp yapma, dedeye yapılmaz. Bıraksana ayağını.
Bırakmaz ya, bırakmaz. <laughs> Hiç bırakır mı? <laughs> 3 saattir böyleyiz biz. <laughs> Katiyen de bırakmaz. <laughs> Bacaklarımı hissetmiyorum.
Bırak onu.
Nasıl bir yani dede aşkıysa bu, anneyi babayı görmüyor ya.
Ya.
<laughs> Şöyle koyayım da onu.
Hadi hadi Çiçek, biz kaçalım. Hadi anneciğim görüşürüz, babacığım görüşürüz.
Evet. Öptük babacığım, görüşürüz.
Çetin hadi görüşürüz oğlum. Hadi.
Hadi git git.
Kazım, bir şey unutmadınız mı oğlum?
Efendim babacığım. Ne gibi babacığım?
Oğlunuz gibi.
Ha yok, biz onu almaya gelmedik ya. Çetin kalsın, biz mama bırakmaya geldik ya. Sonra alacağız Çetin.
Evet, az dursanıza bir şey konuşacağım sizle.
Tabii. Çetin.
Hadi oğlum, sen odana git oyuncak ayınla güleş.
Ayı güneşi. Ayı geliyorum.
Hey can, can. <laughs> Sizin olayınız ne lan?
Nasıl yani babacığım?
Oğlum, siz bu çocuğu bize mi yaptınız? Ha? E götürsenize evinize çocuğunuzu. 6 ay önce bırakıp gittiniz, sevip sevip gidiyor. Bu ne lan?
Yavrum, sen neden böyle bir çocuk hatırlıyor musun bu küçüktü?
Ha, bu da iş.
Bir gün gördü biz birbirimize sarılıyoruz, hatırlıyor musun?
He, hatırlamaz mıyım?
O günden beri aramızda soğuk bir savaş vardı.
Evet.
Neden?
Askeri bir gerginlik oldu.
Hem de nasıl?
Salak! Sütü ben içeceğim zannetmiş. <laughs>
Ama yavrum, bak artık biz bıktık, yıldık yavrum. Torun sevgisi çok güzel ama 6 aydır biz bakıyoruz ya, bize ana baba diyor bu yavrum.
Tabii canım. Ya işin tuhafı bana ana diyor. Kazım, ben hayatımda bu kadar çok sana bakmadım lan.
Ya sanki keyiften yapıyoruz ha. Zevk için yapıyoruz ya. İş güç hep ya.
Aynen evet. Mesela bu hafta sonu biz Berlin'e gitmek durumundayız iş için.
Ya.
Biliyorum ben.
Yalan söylüyorsunuz, uyduruyorsunuz.
<laughs> Ya ama anne çok önemli bir festival ya.
Evladım, yavrucuğum, güzel gelinim. Siz Berlin'e gideceksiniz diye ben hacca gidemiyorum lan. Kazım, oğlum benim günahım çok. Yakma lan beni.
Baba be, DJ Solomon çıkacak.
Benim de karşıma Hazreti Azrail çıkacak. Kazım, itiraf edin siz bu çocuğu bize baktırıyorsunuz yavrum.
Ya siz demediniz mi? Siz demediniz mi? Siz gidin hafta sonları eğlenin. Bize bırakın çocuğu gittik. Öyle sinemaydı derken, konser derken geçti gitti işte yani.
Evet ya. Vallahi aynen böyle oldu. Yani biz çok alıştık. Böyle çok güzel. Yani istediğimiz saatte yatıyoruz, istediğimiz saatte kalkıyoruz. Çetin varken bunların hiçbiri olmuyor.
Yani
Sürekli ağlıyor, bir şeyler istiyor, dürtüyor, yemek istiyor falan.
Çocuk ağlıyormuş, mama istiyor. Ya çocuklar, siz çocuk yapmaya karar verdiğinizde analıktan babalıktan beklentiniz neydi acaba?
Dede!
Al.
Yastık savaşı!
Yastık savaşı dede sevmiyor yastık.
Baba, baba, baba!
Dur, dur hayatım baba. Bak ne oldu?
Bayılıyorum bu çocuğa.
Evet.
Ama nasıl bayıldığımı görüyorsunuz.
Gözünü kapat, gözünü sen öldün.
Çocuk tek vuruşta yumuşacık yastıkla adam bayıltabiliyor. Nasıl bir iğme veriyorsa artık.
Çabuk bayıldın.
Aa, ama çok iyi vurdu.
Ama çocuğa izah et yani bunun yapmak istemediğini.
İzah edemeden vurdu.
Evet ama o vurmaya devam etsin. Sen istifini bozma.
Bayılmayayım.
Tabii. Sen mesajını verene kadar devam et.
Sizin analıktan babalıktan beklentiniz neydi acaba yavrum?
Dede! Yastık savaşı!
Bak oğlum hayır ya. Aa, çok yanlış bir şey.
İşte!
Aa, hayır ya bunda böyle... Oğlum evle öyle vurulmaz.
El bombaları!
Da harika el bu. Ha ne kadar... Yalandan vurma. Tamam yavrum.
Şimdi seni mahvettim.
Evladım. Vurma tamam oğlum.
Gel!
Çetin.
Dede şöyle yap, rahat rahat vurayım.
Yapma. Yeter oğlum. Tamam oğlum. Vurma anne vuruyorsun. Ne vuruyorsun vurma. Vurma. Anne baba seni var. Vurma. Vurma oğlum. Vurma.
Oğlum,
Ben
Şey ya.
oğlum dursana.
Tamam, tamam, tamam.
Elimi
Yapmayın artık tamam hadi. Şey ya.
Aa! Vurmak kötü. Vurmak kaka.
Kaka.
Çabuk özür dile bakayım dededen.
Gel bakayım buraya.
Çabuk.
Hadi dilesin artık.
Dedeciğim ben senden çok özür dilerim.
O senin özü diyen dilleğini yiyeyim ben senin Tamam.
Bir öp bakayım dedeyi, öp bakayım. Öp bir dedeyi, öp bir dedeyi, öp, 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 öp.
Gel gel. O benim oğlum.
Gel, gel, gel bakayım buraya, gel babaanneyi de öp bir. Öp babaanneyi.
O benim güzel yavrum.
Ay çok şeker.
O benim güzel yavrum.
Babaannesi bunun karnına bile yapacak.
Ne
Ha ya. Ya buraya.
Bak, bak. Karnına yapacak. Çiçek topuk, topuk.
Yapma, yapma, yapma.
Yeter kaçıyorlar. Çevir önlerini çevir. Çevir kaçıyorlar.
Dur orada. Yemezler. Çetin, yavrum. Hadi sen odada gidip fil kardeşle bu. Hadi, hadi fil kardeşe git sen.
Aa! Fil doğuşu!
Hadi, hadi.
Al bunu ha.
Fil doğuşu! Geldim lanet olasıca fil!
Konuşma sırası artık bana geldi yeter.
Konuş yeter.
Yavrum, bu çocuk çok iri. Büyük bir çocuk. Diyor ki babaanne, dede beni sallayın diyor. Beni koynunuza alın diyor. Beni hop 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 diyor. Yavrum benim bunu yapabilmek için bir tane mancınık gerekiyor. Ben bunu yapamıyorum.
Hayır bakmayacaksınız, doğurtmasaydınız canım.
Ah!
O ne demek lan?
Bana ne? Doğurtmasaydınız.
Ah evet. Aa, doğru söylüyor.
Korkmasaydınız.
Yani siz tutturmadınız mı torun istiyoruz diye.
Doğru.
Millet sokaklarda torun torun diye ağlıyor.
Ya.
Siz bulmuşsunuz, beğenmiyorsunuz.
Böyle ben burada bir dakika daha durmam. Çiçek topuk.
Ya hadi lan oradan. Eşek. Yemezler senin bu ergen atarlarını. Yavrum geçtim haccı tatili matili. Şurada 6 aydır kahveye gidemiyorum.
Ya.
Kahveden arkadaşlar geçen gün camiden selamı okumuşlar öldü bu diye.
Ne? Başı sağ olsun.
Kovulcu!
Ay geldi.
Gözüm!
Neden?
Ya Allah'ım ya.
Çetin, hayret bir şey ya.
Aa, bak şimdi dikkatimi çekti. Ya Çiçek bir bak, bir bak. Bir bak Allah aşkına. Ya bu torun bu dedeye bu kadar benzer mi ya?
Çok benziyor bana.
Ay
Lan
Aynı.
gerçek.
hadi git oradan, ne alakası var? Yemezler, hiç de benzemiyor. Oğlum ben yaşlı bir adamım, maymun etti bu çocuk. Alın lan şunu artık buradan ne olur.
Hocam ya aldık diyelim, hadi bugün aldık diyelim.
Tamam.
Ha?
Akşam nasıl uyuyacaksınız onsuz?
Horul horul.
Döne döne.
Tamam peki baba. Hadi sen bakma baba. Kim bakacak bu çocuğa? Ne yapacağız söyleyin bana.
Benim bir çözüm önerim var.
Nedir ne?
Ha süper.
Siz bakın.
Canım bunlar geçici çözümler.
Evet yani Kazım haklı. Hepsi geçici çözüm. Biz beşik gelmeden gideydik Kazım.
Ya vallahi.
Ne?
Ne?
Beşik mi?
Beşiktaş demiştir ya.
Ne beşiği?
Beşiktaş'tır o.
Allah'ım inşallah medeniyetin beşiği falandır.
Ben inşallah.
Allah.
Hadi getirin.
<laughs> Çok geç kalmışız.
Getirin bakalım. Hadi koy ortaya, en ortaya, en ortaya, en ortaya. Hah.
Ah.
Sürpriz!
Tatam!
Tata!
Tatam!
Yoksa?
İkinci torun geliyor.
Aman!
Ay hiç durmayın yani.
Ay anam duramamış burada.
Hiç boşa olmasın.
Kardeş geliyor. Gel, gel lan buraya.
Hep tuttu ya, hep tuttu. Ay ya ay babacığım ya, ay ay ay.
Aa, benim oğlum.
Ay anneciğim ya, ne yapıyorsun?
Ay.
Ay, ay.
Canım yavrum.
Sen abi mi
Ay Allah.
Oğlum sevdin mi?
olacaksın?
Gel buraya, gel, gel, gel.
Sen
Ay çok.
Gel, gel. Bak. Allah'ım ya.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.